Dünyanın birçok farklı coğrafyasında milyonlarca insan gerek savaş, gerek iç çatışmalar, gerek doğal afetler nedeniyle yaşam mücadelesi içinde bulunuyor. Ümmetin Sesi Derneği sadece Türkiye'de değil, dünyanın farklı coğrafyalarında kardeşlik ve yardımlaşma duygusunun gelişmesi, bunu başarabilmek için ürettiğimiz birçok farklı sosyal ve kültürel projede mevcut durumda bulunuyor. Çeşitli bölgelerde yaşam savaşı veren bu kardeşlerimize siz değerli bağışçılarımızın destekleriyle köprü oluşturuyoruz. Mağdur ve mazlum kardeşlerimizin yanında birlikte el ele, gönül gönüle umut olmak için mücadele verelim. Ümmetin Sesi İnsani Yardım, İlim ve Davet Derneği.